Biz reflü tanısını temelde hastanın şikayetlerinden koyuyoruz. Hastayı sorguluyoruz. Hastaya eğildiğinde ağzına acı acı bir şey geliyor mu? Yatarken yastıksız yatabiliyor musunuz? Rahatsız oluyor musunuz? Ya da hava soğuk olmadığı halde sürekli boğazınızda yanma, gıcık hissi oluyor mu gibi sorular bize reflüyü büyük oranda düşündürüyor. Daha sonra emin olmak için tetkikler yapıyoruz. Tetkiklerden birincisi ve en önemlisi endoskopi. Endoskopide reflü var mı yok mu belli oluyor. Derecesi belli oluyor. Yemek borusunun alt kısmında yani özofajit dediğimiz yemek borusu iltihabı, yaralar, ülserler, Barrett özofagusu var mı yok mu bunları görüyoruz. Ya da bariz bir mide fıtığı dediğimiz olay var mı yok mu onları görüyoruz. Yani hastanın şikayeti ve endoskopide varsa reflü tanısını koyuyoruz. Gerekiyorsa ameliyat diyoruz. Daha sonra eğer bunlarla emin olamazsak 24 saatlik pH ölçümleri veya manometrik tetkikler yapılabiliyor. Tüm bunlarla tanıyı koyduktan sonra hastalara önce bazı önerilerde bulunuyoruz. Bunlar neler? Geç saatte yemek yemeyin. Ağır yağlı yiyecekler yemeyin. Ya da çiğ meyve sebzeyi fazla yemeyin. Yemeklerde birdenbire ağır öğünler yerine küçük azar azar porsiyonlar halinde sık sık yemek yiyin diyoruz. Acılı, ekşili, baharatlı, mayalı içecekler, yiyecekler yemeyin. Asit, gazlı içecekler, çay, kahve, naneli yiyeceklerden kaçının diyoruz. Bunlar çok önemli. Diyete mutlaka uymasını istiyoruz. Özellikle asit ve alkol bizim için en tehlikeli içecekler. Ayrıca obezitenin mide yukarı doğru sıkıştırdığı için, sıkı kemer takmanın aynı mekanizmanın mide yukarı sıkıştırdığı için reflüyü artırdığı düşünüyor. Ağır sporların reflüyü artırdığı düşünüyor. Bu nedenle bunlardan kaçınmasını öneriyoruz. Yatarken mümkünse sol tarafa yatsın, bir reflü yastığı kullansın ya da hafif yüksek yatsın diyoruz. Tüm bunlara rağmen bu öneriler yerine gelmediğinde temel standart önce ilaç tedavisi veriyoruz. İlaç tedavisinde proton pompa inhibitörleri ve şurupları veriyoruz. Bunların da bir sürü yan etkileri olduğu için bunlar da sonuç alamadığımızda artık cerrahi diyoruz. Reflünün altın standart tedavisi laparoskopik cerrahi. Daha sonra bazı endoskopik tedaviler var ama asla aynı sonucu vermiyor. Son olarak biz kimlere cerrahi öneriyoruz? Uzun süre ilaç kullananlar, ilacı kullandığı halde bıraktığında şikayetleri tekrar başlayanlar, bazıları ilaç kullandığı halde şikayetleri hiç geçmeyenler, ilaç kullandığı halde kanama gibi ciddi problemler olanlar, geçmeyen öksürüğü, boğazda yanma şikayetleri olanlar, yemek borusunun alt ucunda hücresel değişikliği olanlara artık ameliyat gerekli diyoruz.